Adrian Newey yine bir şeyler icat etmiş gibi görünüyor. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün Formula 1 2023 sezon öncesi testleri başlamış oldu ve uzun bir süre sonrasında Red Bull lansmanında göremediğimiz gerçek RB19 aracı karşımıza çıkmış oldu. Bu videoda araçtaki değişikliklere, gelen açıklamalara bakıyor olacağız. Bugün sezon öncesi testleriyle ilgili bir video daha gelecek. Günün özeti ve önemli anları şeklinde 3 test günü boyunca bu şekilde bilgilendirici videolar gelecek. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Ama en önemlisi videoyu beğenmeniz. Gerçekten bu konuda desteğinize ihtiyacım var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlar kısmına sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Şimdi baktığımızda Red Bull RB19 dış taraftan aynı araç gibi görünüyor ilk etapta. Bunu söyleyebilirsiniz. Ancak şimdi detaylarıyla araçta yapılan değişikliklerden bahsedeceğim. Bunları zaten fotoğraflarla beraber net şekilde sizlere anlatacağım. Red Bull RB19 2022 aracının bir evrimi, yani devrim niteliğinde bir değişiklik söz konusu değil. Fakat ne yaptılar da bu kadar etkileyici olarak görünüyor? Geçen sene Red Bull'un başlatmış olduğu sidepod konseptini bu sene daha da ileri bir seviyeye çıkarttığını görüyoruz. Hava girişinin alt bölümüne bir bakın. Zaten şu anda gösteriyorum bunu. Geçen yıla kıyasla inanılmaz bir fark var. Yani oradaki boşluğu öyle bir kesmişler ki oradan hava akışı gerçekten aşırı şekilde gidecek gibi görünüyor. Zaten o kadar büyük bir açıklık yapmışlar ki neredeyse bir insan sığabilecek konumda. Böyle bir durum söz konusu. Baktığımızda yine en önemli diğer değişikliklerden birisi tabanın yan bölümündeki eklentiler. Bu sene birçok takım taban altı ve tabanın yan kenarlarında güncellemelere yoğunlaşacak. Bu şekilde çünkü yere basma gücünü daha da fazla arttırabiliyorlar. Genel anlamda bunu söylemek mümkün. Tüm takımlar taban altı konularına dikkat çekecek. Sonrasında sidepod'un alt kısmında alttan kesme detayını yine daha detaylı bir şekilde görüyorsunuz şu anda. Ve o kısmı boyamamışlar bu şekilde. Hani yine ağırlık tasarrufu söz konusu. Aynı zamanda Red Bull'un bu sene sonunda ağırlık konusunda minimum ağırlığa geldiği söyleniyor. Geçen sene yeni bir şasi tasarlanmıştı ve bu şasiyle beraber daha iyi bir performans ortaya çıkacağı söyleniyordu. Ancak Ferrari şampiyonluğa erken şekilde havlu atınca bu şasi 2023 yılına bırakıldı. Yani genel anlamda Red Bull'un yapmış olduğu değişiklikler görünmüyor. Dışarıdan aynı araç gibi ama iç tarafta şasi anlamında birçok değişiklik var ve tabanın alt bölümünde, yere basma gücünün en çok kazanıldığı bölümde Venturi kanallarında birçok değişiklik söz konusu.
Bunları detaylı şekilde henüz göremiyoruz çünkü aracın yukarıya doğru kaldırılması gerekiyor bunu görebilmek için. Şimdilik herhangi bir Red Bull pilotu kaza yapmadığı için veya kırmızı bayrak çıkmadığı için bunu görmemizin imkanı yok. Sonrasında aracın arka bölümüne baktığımızda Red Bull ve Honda logosunun olduğu yere bakın, geçen yıla kıyasla oradaki daha sıkı gövde yapısını görebilirsiniz. Genellikle Red Bull sezon öncesi testlerinde şimdiye kadar sürekli olarak kesilen sidepod kısmının yanı sıra arka taraftaki motor kapağının olduğu bölüme aerodinamiği belirtecek boya konusunda çalışmalar yaptı. Oraya boya atıyorlar ve hava akışının yönünü izliyorlar bu şekilde. Sonrasında ön kanat kısmında yepyeni bir ön kanat var. Red Bull'un ön burun yapısı değişmiş durumda, biraz daha keskin hatlara sahip ve yukarıya doğru biraz daha kaldırılmış. Bu şekilde aracın alt bölümüne daha fazla hava gönderilmesi planlanıyor. Aynı zamanda dediğim gibi ön bölümdeki kanat açıları ve kanat yapısı değişmiş durumda ve aracın alt bölümünde geçen sene kullanmış oldukları tasarımı yine ileri bir seviyeye taşıyarak devam ettirmişler. Zaten Red Bull RB18 sezonun en iyi aracıydı. Düzlük hızı iyiydi. Sonrasında yere basma gücü çok tutarlıydı. Her türlü en iyi araç konumundaydı. Yani devasa şekilde değişiklik yapmalarına gerek yoktu. Red Bull da o şekilde devam ediyor. Ve diğer bir değişiklik, üst taraftaki hava girişi küçültülmüş. Daha çok RB12 aracına benziyor gibi görünüyor oradaki hava girişi. Ama en önemlisi dediğimiz gibi taban kısmındaki değişiklikler. Buradaki değişikliklerle beraber arka süspansiyon yapısına daha farklı şekilde hava akışı yönlendirilmesi planlanıyor. Aynı zamanda aracın difüzör kısmında yine fazlasıyla değişiklik yapıldı. Yani dış taraftaki aracın görünüşü geçen yıla çok benzer ama alt bölümde ve sidepod kısmında agresif kesik yapılarla ve yeni hafifletilmiş şasi ile Red Bull tarafı RB19 ile karşımıza çıktı. Red Bull RB19 konusundaki diğer önemli nokta ise şu: sezon arasında güç ünitesi anlamında daha fazla motor gücüne, beygir gücüne sahip olacak gelen açıklamalara göre. Şu soru akıllara geliyor tabii ki. Performans güncellemesi yapılamıyordu şeklinde ama yine de takımlar dayanıklılığı arttırarak daha agresif motor haritalarıyla bunu başarabiliyorlar. 2021 yılında Mercedes'te gördüğümüz üzere hani birçok motor üreticisi bunu yapacaktır her sene olduğu gibi. Evet, Red Bull RB19 ile ilgili böyle bir durum söz konusu. Agresif sidepod kesiği, yeni şasi, motor gücünün artışı ve yepyeni ön kanat tasarımıyla ilginç bir araç gibi görünüyor geçen senenin evrimi olarak. Yine bugün sezon öncesi testlerinin birinci gün özeti yayında olacak. Aynı şekilde diğer önemli konular da kanalda olacak. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Yorumlar kısmına sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Diğer F1 fanlarıyla konuşmak isterseniz Discord sunucumuzda mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.